Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün cam sileceğiz. Kararlıyım. Gerçekten çok yorgun hissediyorum. Kolum da birazcık ağrıyor. Ama bu camların silinmesi lazım. Çünkü camlar sürekli açık. Şu anda şurayı kapattım. Çok esiyor. E, rüzgar yapıyor diye. Ki ilk defa oluyor bu. Bugün çok şükür bir tık esiyor. E, camları sileceğim çünkü toz giriyor içeri. Ve dışarıyı rahat göremiyoruz. Buğulu bir cam. Bekle, bekle, bekle. Bekle, bekle, düşecek. Kamera düşecek. Kamera. Bak, çok güzelsin. Evet. Hop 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 yapma. Yapma. Evet. Biz şimdi beraber suyu da hazırlayacağız. Ee, ben normalde e, sirkeli suyla falan siliyordum. Ya da işte şampuanla, kremsiz şampuanla falan ama e, farmasinin bir ürünü var. Çok amaçlı temizleyici diye. E, kayınvalidem söylemişti bana o çok güzel diye.
Gerçekten de onunla sildim. Hatta aynaları falan da onunla siliyorum. Çok güzel oluyor. Tertemiz yapıyor. İşte arkasına böyle şey yapmak zorunda değilsiniz. Tekrardan e, ne bileyim ekstra bir suyla durulamak falan zorunda değilsiniz. Gayet de güzel oluyor. Çok çabuk oluyor. Onu kullanmayı düşünüyorum. Yine şimdi onunla hazırlayacağım suyu. Onunla beraber sileceğiz. Bir de çerçeveleri sileceğiz. Onun için ayrı bir su yapacağım. Çerçeveler de çok tozlu. Hani böyle normalde cifliyoruz. Annem falan hep cifler benim ama gerçekten onu yapabilecek kadar gücüm yok. Bir de gördüğünüz gibi benim burası boydan boya cam. Bu taraf boydan boya böyle tamamen cam. Silerken de ayrıca göreceksiniz. Her yer öyle cam olduğu için de çok çok daha zor. Bakalım belki bugün zaten hepsini bitiremeyebilirim. Onu da bilmiyorum. Bakalım bir başlayalım. Neler olacak göreceğiz. Hadi gidelim. Ben çok su doldurmayı sevmiyorum. Sürekli boşalt doldur yapmak için. Burası daha iyi. Bu da işte Amway yazıyor. Farmasinin olması gerekiyor. Çok amaçlı temizleyicisi. Evet. Şimdi burada da yoğurt yapma makinem var. Ee, ben yoğurtları e, şöyle söyleyeyim. Öncesinde e, Eymen olmadan önce normal hani kendim yapıyorum. Kayınvalidem yapıyor. Çok sıkıntı olmuyordu ama Eymen olduktan sonra e, yoğurtları yaparken arada bir e, olmama ihtimali oluyordu. Yani birkaç kere oldu ve Eymen de çok yoğurt sevdiği için e, yoğurdu dışarıdan almak istemiyorduk. Hani mecbur kalınca tabii ki alıyoruz. Hani organik olan yoğurtlar falan da vardı. Onlardan da almıştık. Ama e, kendimiz yapmayı tercih ediyoruz. Sonra e, indirimde denk geldi. Holland'ın e, yoğurt yapma makinesi. Gerçekten çok güzel. Bir de şöyle bir şey oluyor. Yoğurdu kendiniz yaptığınızda e, ısı ayarını tam veremediğiniz için, yani e, sarsınız sarması, sarmalasanız dahi e, hiçbir zaman aynı sıcaklıkta tutamıyorsunuz. Aslında ev yoğurtlarının çok çabuk ekşimesinin nedeni de bu. Hani işte ev yoğurdu ekşir, market yoğurdu ekşimez olayında yan, yanılgı buradan kaynaklanıyor. Mesela benim bu yaptığım yoğurtta yaklaşık beş gün, bir hafta, bir haftayı tam buluyor mu emin değilim ya, kalmıyor çünkü ama <laughs> ekşimiyor. Ekşime sorunu şu ana kadar hiç yaşamadık. Bunun nedeni de dediğim gibi az önce e, ısı ayarı. Sürekli aynı ısıda tutuyor mesela. Şu anda da e, ben on bir saate ayarlamıştım. Biraz koyu olsun istiyorum diye. E, yirmi yedi saniyesi, yirmi yedi <laughs> saniyesi kaldı. E, hiçbir şekilde ekşimeyecek. Hiçbir sıkıntı yaşamayacağım. Çok güzel bir yoğurt oluyor. E, ben şimdi suyu hazırladım. Cam bezimi alayım. Kurutma bezi de alayım. Bakayım belki gerek kalmaz. E, tam emin değilim. <laughs> Bir bakayım. Ona göre şimdi camları silelim. Hadi gidelim.
Evet, şimdi Eymen'in odasındayız. Önce onun camını sileceğim. Hemen e, tülünü de çıkartacağım. Onu da yıkamaya atacağım. Hemen camını da sileyim. Buranın işi hemen bitsin. Ben şimdi kamerayı nereye koysam gerçekten bilemedim. İlk defa e, cam silerken video çektiğim için nereye koyarsam koyayım ben karanlık kalıyorum. Gerçekten ne yapacağımı bilemedim. Umarım rahatsız olmazsınız. Umarım bu kadar karanlık çıkmıyordur. Şimdi yine bu tarafı... Bu arada benim bildiğim cam silme şöyle oluyor. Önce çerçeveyi siliyorsunuz. Ondan sonra iç taraftan siliyorsunuz. Çünkü en fazla kirlenen yer dış taraf olduğu için en son dış tarafı siliyorsunuz. Ben o yüzden her seferinde öyle yapıyorum. Dediğim gibi ayrı bir bez kullanıp çerçeveleri ve yan alttaki mermerleri siliyorum. Diğeriyle de işte camları siliyorum. Benim dışımda daha farklı yapan var mı ya da daha doğru bildiğini savunan biri varsa söylesin. Ben de ona göre bir ayak uydurabilirim. Yani eğer yanlış yapıyorsam ya da farklı bildiğiniz daha iyi bir yöntem varsa mutlaka yorum olarak yazın. Ben de faydalanayım.
Bir de balkon camını güneşte sildim. Gerçekten hiç akıl kârı bir iş değildi. Yani dalgalanma falan filan geçtim. Beni çok kötü etkiledi. Çok şükür bir dalgalanma da olmadı ama benim tansiyonum şu an çok feci dalgalanıyor. Ben biraz dinleneyim. Sonra Eymen'in uykusu var zaten. Bir tek de salonun camları kaldı. İnşallah toparlanırsam onları silmeye devam edeceğiz. Ben canım buzdolabımın yanına oturdum. Neden oturdum? Buzdolapla şöyle bir irtibatım oldu. Dedi ki sen mi beni silmiyorsun? Sen mi beni temizlemiyorsun? Senin, seni zorunlu hale getiririm dedi. Su akıttı. Ee, alt tarafı bu meyvelikleri çektiğimiz yer göl oldu. Ve mecburen sıcağın anında hemen temizlemem gerekiyor. İyi oldu. Bana ders oldu. Ben temizlemezsem böyle olur. Şaka bir yana şimdi hemen buzdolabını temizleyeceğim. Hepsini içini boşaltacağım. Ee, bir sileceğim, temizleyeceğim. Bir de niye su akıttı, o çok büyük sıkıntı, ona bakacağım. Çok bir şey anlayacağımı zannetmiyorum ama e, Onur bana dedi ki, eşim bana dedi ki e, orada bir deliği var, vanası var dedi. Belki orası tıkanmıştır. Ondan akıtmıştır, oraya bir bak dedi. Bir ona bakacağım. Yoksa da artık yapacak bir şey yok. Gelince o bakacak. Ben hemen bir an önce temizliğe başlayayım. Bakalım. İnşallah bir sorun çıkartmaz bize. Hadi temizleyelim. Ee, buzdolabın kapağı e, ters taraftan açıldığı için, yani benim tezgahım kapağın arkasında kaldığı için eşyaları yer değiştirmesi, yani hepsini buradan kaldıracağım, tezgahın üstüne koyacağım, sıfırdan sileceğim, tekrar yerleştireceğim ama boşaltırken sizlere gösteremeyeceğim çünkü e, gördüğünüz gibi burası pencere ve duvar. Ve önce bir boşaltayım. Bir tek şu üsttekini bıraktım. Ee, onu da bırakma sebebim e, eşimin insülinleri var ve hava gerçekten çok sıcak, dışarıda durmasını hiç istemiyorum. Yani durmamalı da zaten. Yani yarım saat bile olsa yarım saatte dışarıda durmasını istemiyorum. E, sıcaktan etkilenmemeleri adına. O yüzden onları buraya koydum. E, bunu üstten sileceğim. En son yapacak bir şey yok. İçini tekrardan bir bezle silerim dikkatli bir şekilde. Şimdi bu arada ben silerken sirkeli karbonatlı bir su yapıyorum. Öyle siliyorum. Üzerine de havlu peçeteyle kuruluyorum. Çünkü cam bunlar benim. Öyle yaparsam çok daha iyi oluyor. Daha temiz duruyor. Islaklığı, su dalgası hiçbir şey kalmıyor. Ee, birkaç arkadaşım yanında yaparken bana kağıt havlu işte çok kullanıyorsun falan filan diye söyledi. Herkesin israf ettiği bir şeyler vardır. Yapacak bir şey yok. Ben de böyle seviyorum. Böyle içime siniyor. Hadi başlayalım.
Evet, telefon çaldı. Eymen geldi. Eymen dur, önce ben sileceğim. Sana ıslak mendil vereyim mi sana? Sen de burayı sil. Tamam. Silmeye devam.
Abba. Abba.
Alacağım bir dakika.
Abba.
Hoppa. Al bakalım. Sen de burayı sil. Hop. Sen de burayı sil.
Abba.
Hoppa. Ne yapacağız hoppa? Nereye hoppa?
B B
Silmesi tamam. Hallettim.
B
Şimdi bir şuraya takılanlar, bu gözler ve altta duran meyve, meyvelikleri alıp banyoda yıkayacağım. Çünkü tezgahta yerim yok.
Up.
Dur, ben kalkmadım ki sen nasıl hop yapayım. Bekle. Bak kameraya bir şey söylüyorum. Bak sen de söyle. Yıkayacağız de. Banyo yaptıracağız de. Bunlara. Banyo de.
B.
Evet. Ondan sonra temiz olsunlar, kurusunlar. Hemen yerleştireceğim. Daha doğrusu ben kuruturum büyük ihtimalle. Çünkü sıcakta dışarıda eşyalar kalsın istemiyorum. Hemen arkasına da yerleştiririz. Aferin sana. Evet, ben şimdi dolabı göstereyim. Şöyle. E, normalde burada kahvaltıda yediklerimiz var. E, yani direkt buradan alıp masaya çıkartmalık şeylerim var. E, işte karpuzu normalde aşağı biz koyarız. Fakat artık Eymen mıncırdığı için karpuzu da yukarı koyuyoruz. Onun için böyle bir yer ayırım karpuz kabuğun için. İşte eğer bütün olursa tabii aşağıya. Burada işte genelde paket şeyler var. Peynirdi, yoğurttu, e, salça, turşu, işte ekmek kırıntısı var arkada. İşte kalan ekmekten falan böyle kefir yaptığımız mayası falan var. Ekmeğimizi de buraya koyuyoruz. Ee, burada meyvelerim var. Ee, genelde ikisi meyve olur. Bu da e, salatalık ve havuç oluyor genel olarak. E, şu anda boş gördüğünüz gibi pazarımız var bu akşam. O zaman öyle olacak. <laughs> Evet anneciğim. Evet, şeftali değil mi? Ondan sonra burada işte kuru Eymen'e marmelat yaptığım şeyler falan var. Kalan yemeklerimizi de buraya koyuyoruz. Şurada da pilavım var. Yemeği çıkarttım. Eymen pilav değil makarna yemek istediği için ona makarna yapıyorum yemeğin yanına. Çıkar mısın anneciğim bir saniye? Gel. Ee, Adana'da yazın hiçbirini e, dışarıda bırakamazsınız. Her şey bozulur. O yüzden burası böyle bakliyatlar var. Fasulyeler, nohutlar, tarhanalar, erişte, kuskus falan. Aa, hayır öyle yapılmaz değil mi? E, bu çekmece genelde benim domateslerim var. Domatesin de iki tane kaldı. Bitti. Dediğim gibi pazar olduğu için sıkıntı değil. Burada da işte marulum, kırmızı lahanam falan olur. Marul kalmadı. Bir tek kırmızı lahana var. E, burada işte çekil anneciğim. İşte ketçap biz mayonez kullanmadığımız için yok. İşte Eymen'e organik tarhana var. Tam buğday unumuz. E, e, eşimin gece iğnesi lantus var. İşte burada içecekler, sular falan oluyor. Şu anda suyumuz kalmamış.
Ah, arabada var. Almıştık. Arabada duruyor. Onu gidip çıkartacağız. Yemekten sonra. İşte buraya pirinçle bulgur her zaman koyuyorum. Elimin altında hızlıca olsun diye, e, dökülmesin, bir şey olmasın diye. Limonlarım, işte eşimin gece iğneleri genelde her zaman burada duruyor. E, pompa kullanıyor ama pompa kullanırken normalde lantus kullanılmaz. E, kullanılmıyor yani ama şey değil. E, eşim çok sıcak ve terlediği için pompa düşüyor, e, yapışkanı. O yüzden bu aralar pompa kullanmıyor. O yüzden e, gündüz ve gece iğnelerimiz burada. Eymen'e verdiğim balık yağı. Bunu kullanıyoruz.
Baba.
Günde bir çay kaşığı. Evet, babanın. İşte yumurtalarımız. İşte çikolata olursa ya da margarin bir şey yapacaksam o. İşte ufak tefek şeyler de orada bulunuyor. Ben genel şart, genel itibariyle böyle kullanıyorum. Sadece uzun organizerler sipariş verdim. Yani şuraya şundan üç tane gelirken uzunlardan dört ya da beş tane sığabilir. Ee, o yüzden onun daha mantıklı olduğunu düşündüm. Bakalım bir göreceğiz, gelsin. Hangisi daha doğru, hangisi daha iyi. Eymen bir saniye gelir misin? Gel anneciğim, kapatalım. Gel kapatalım. Gel. Hayır hayır, açmayacaksın, açmayacaksın. Gel. Eymen gel, bay bay yapalım. Gel. Gel bay bay yapalım. Gel yanıma bay bay yapalım. Yapalım mı? Yeter mi artık? Çok çalıştık değil mi? Ben yıkadım hep içindekileri de. Çok çalıştım ben bugün.
D.
Yıkadım de.
B.
Öyle yıkadım. Suyu da döktün mü? Sonra döktüm de.
D.
Döktün ha. Nasıl yıkadın, böyle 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 yaptın mı? <laughs> Sonra da balkonda kuruladık de, söyle.
B.
Hı, kuruladık dedi balkon.
D.
Hepsini tek hecesi, ilk heceler. <laughs> Gerçekten çok yoruldum. O yüzden bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz de. Bir sonraki videoda yine ben varım. İzleyin beni de. Bir de beni beğenin de söyle. Böyle yap, beğen de.
B.
Beğen. Abone de ol de.
A.
Sizi seviyorum de. Söyle. Bay bay. Hoşçakalın. Eymen bir öpücük atar mısın? <laughs> Kapattık.